Yeni diş hekimliği binamızda inşallah tıpkı bundan 10-15 yıl önceki gibi her açıdan ilk sırada olan bir hastane, her açıdan ilk sırada olan bir fakülte olmayı arzu ediyoruz. İstiyoruz ki bir araştırma üniversitesi olan Ankara Üniversitesi geleceğe çok daha önemli katkılar sağlasın ki bu potansiyele de fazlasıyla sahip olduğunu hem biliyor hem hissediyoruz. Mühendislik Fakültesi bizim çok önemsediğimiz fakültelerimizden birisi. Mühendislik alanı sürekli gelişen, yeni bölümlerin, alanların açıldığı, hayatımızı zenginleştiren her şeyin ardında olan bir alan. Ankara Üniversitesi olarak ilk genç ofisi kurduk. Harika da bir genç ofis oldu.
Sadece bu ay içinde 5 yeni genç ofis açtık. İşte biri Ankara'mızda. Yenilerini açacağız. Diyoruz ya, gençler ne talep ediyorsa, gençlerin ihtiyacı neyse birlikte tartışacağız, birlikte karar vereceğiz, birlikte açıp birlikte yöneteceğiz.
Çok kısa bir zaman içerisinde nadir hastalıklarla ilgili hakikaten düşündüğümüzün fevkinde bir merkezimiz oldu. Biz önce Türkiye'de en iyi olmak istiyoruz. Daha sonra Avrupa'da ve dünyada en iyilerden birisi olmak istiyoruz. Bugün Ankara Üniversitesi'nin 1375. Yönetim Kurulu toplantısını Ilgaz'da yapıyoruz. Ilgaz bizim bir sosyal tesisimiz. Burada yönetim kurulu üyelerimizle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum.